Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün konumuz iddia. Bugün konumuz arkadaşlar 1.5 üst. Yani 1.5 üst taktiği vereceğim. En çok kazandıran 1.5 üst taktiğini bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunun için ne yapmamız lazım arkadaşlar? Kanala destek olmamız lazım. Biz bu kanala nasıl destek oluruz ya, bu çocuğa, bu arkadaşa nasıl destek olur diyorsanız kesinlikle ve kesinlikle maddi olarak bir beklentim yok. Manevi olarak bir teşekkür. İkinci olarak da kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın ki bizleri en azından daha fazla insanlara hitaben, daha fazla insanları bilinçli bahis alma konusunda yönlendiren, en azından daha fazla insanları ücretsiz bir şekilde bahis veren bir kanal haline getirmeniz lazım. Yani bunlar sizin boynunuzun borcu arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani ne demişler? Sezar'ın hakkını Sezar'a vereceksin arkadaşlar. Her neyse, gelelim konumuza. Bizim amacımız neydi iddiadan? Neydi arkadaşlar? Hadi tahminde bulunun. Bizim amacımız iddiadan para kazanmak. Bizim amacımız iddiadan cebimize 3 kuruşu 5 kuruş yapmamız. Yani bu açık ve net. Tabii ki bu işlerde çıkar ilişkisi, zarar ilişkisi yapılmaz. Ben her seferinde zaten her videomda hatırlatıyorum. Bu işlere yeni bulaşmış arkadaşlar varsa kesinlikle maddi olarak bir kazancınız olmayacak, kaybınız olacak. Hem manevi olarak kaybınız olacak hem de psikolojik olarak sorunlar yaşayacaksınız. Bunu da söylemek istiyorum. Kesinlikle bu işe bulaşmamış arkadaşlar varsanız sizlere bir an önce iddiadan oynamamanız ve iddiayı terk etmeniz arkadaşlar. Böyle bir hatırlatma yaptıktan sonra tekrardan gelelim konumuza. Neydi amacımız arkadaşlar? İddiadan para kazanmak. Tekrar ediyorum, neydi amacımız? İddiadan para kazanmak. İddiadan para kazanmamız için ne lazım arkadaşlar? Bize güzel bir taktik lazım. Taktiği nasıl yapmamız lazım arkadaşlar? Stratejiyle yapmamız lazım. Yani atıyorum ben bir taktiği kendime uyguluyorum ve uyguladıktan sonra kazanç sağlıyorum. Kazanç sağladıktan sonra hep aynı şekilde devam ediyorum. Bir birincisi bu. Stratejiyi asla ve asla bozmayacaksın kardeşim. Devam edeceksin. Yanılma payın yok. %99 ben buna size kazanç sağlayacağını diyorsam elinizde tapu gibi martingale sistemi var. Katlamalı sistem. 50 lira mı bastın? Kaybettim mi kardeşim? 150 lira bas. Ya da 100 lira bas. 150 lira mı kaybettin? 300 lira bas. Garanti gelecek. Gelmeme şansı yok. Yani 4. 5. bahisinizde bu stratejiyi uyguladıktan sonra kesinlikle ve kesinlikle kâra geçeceksin. Net.
Gelelim arkadaşlar iddaada 1.5 üst taktiği. Birincisi iddaada 1.5 üstü bitmesi gereken, yani bitmesi düşündüğümüz bahislerin en çok ve en çok neye bakılır onu sizinle paylaşacağım. Birincisi 0.5 alt. Tekrar ediyorum. Birincisi 0.5 alt. Nedir Trabzon maçının 0.5 altı? 13 oran. Bizim genel itibariyle 1.5 üstü bitmesi gerektiği, yani 0.5'in altın oranları bazen hiç açık olmuyor. Olmadığı zaman 1.5 üstü %90, %99 kazanıyor arkadaşlar. Birinci stratejimiz bu. İkincisi ise 0.5 altın oranı 4 ve 4'ün üzerinde olacak. Tekrar ediyorum. 0.5 altın oranı 4 ve 4'ün üzerinde olacak. Bu nedir? %90, %99 bir gol gelecek diyor arkadaşlar. Biz şansımızı %90'ı çıkartacağız. Yani 1.5 üstü seçmiş olacağız. Görmüş olduğunuz gibi Trabzon maçında ne olmuş? Arkadaşlar ne olmuş? Dikkatli bir şekilde bakın, 2-1 bitmiş. Yani birinci stratejimiz ilk yarı 0 toplam 0.5 6 bakacaktık. İkincisi 2.5 6'a bakacağız. Tekrar ediyorum. 2.5 altın oranına bakacaksın kardeşim. 1.5 üstün oranı 1.13. Yani aralarında hani dağlar ya, biri der ki biri tepe biri dağ der. Yani tepe ile dağın arasında ne kadar fark varsa oranların arasında da o kadar fark olacak. Tekrar ediyorum. Tepe ile dağın arasında ne kadar fark varsa oranların arasında da o kadar net ve net fark olacak. Yani biri 1.13 iken biri 1.50, 1.45, 1.47, 1.52 vesaire, bunlar risktir. Ama 1.92, 1.60, 1.70 ise 1.5 üstü bitme şansı %90 vardır arkadaşlar. Böyle ufaktan bakalım. Daha önceden maçları da ayarlamadım. Bilginiz olsun arkadaşlar. PSV maçına bakalım. PSV maçında 0.5 6 hiç açılmamış. Yani bahis şirketi demiş ki %99 PSV maçında bir gol bulacağız demiş. Olacak demiş. İkinci şansımız ne? 2.5 altın oranı dediğim gibi dağlar kadar fark var ve kazanmış. Şimdi bazı totoşlar diyecek ki ya abi toplasam 3 tane bahis dedim ya ben size. Mesela MSN kuralına göre 3 tane bahisle oynayacaksınız. Katlamalı kuponlarla bir şekilde. 3 tane bahisinizi seçtiniz. Ne yaptınız kardeşim? 1.40, 1.50. Ne yaptınız? 100 lira bastınız ve 50 lira kazanmış oldunuz. 1.50'ye hesaplasak. 50 lira kimse kimseye vermez. İkinci kuponunuzu tekrardan tutma olasılığı, tekrar ediyorum, yüksek olan maçlarda seçtiniz ve ne yaptınız arkadaşlar? 150 liranızı bastınız. 150 liraya basınca ne oldu? Sizin karınız 100 lira olan karınız 200, 220 civarına geldi diyelim. Yani yavaş yavaş kasanızı atıyorum kaybettiniz değil mi? Hiç önemli değil. Siz kendinize diyeceksiniz kardeşim ben 3 tane katlamalı bahis seçeceğim. Yani kupon seçeceğim. 3 güne vuracağım. 100 lirayla başlayacağım. Ve ortalama 3 günün sonunda Ne yapmış olacağım kardeşim? 250-300'e çıkartacağım. Yani bu da bana 2 gün 3 gün içerisinde 100 liramı 300 liraya getirdiğiniz zaman diyeceksiniz ya da 250 liraya getirdiğiniz zaman diyeceksiniz ki ben iddiadan para kazandım arkadaşım. Bu kadar basit. Gelelim tekrardan bir bakalım arkadaşlar. Neydi? Birincisi 4.70 05 4 ve üzeri olacak demiştik arkadaşlar. Bu kesinlikle uyuyor. Biri 91, biri 11. Bu da bizim için güzel bir kazanç demek arkadaşlar. Şöyle daha önceden dediğim gibi bahisleri ayarlamadım. Ama sizler için de şöyle kafama göre bir yerden seçeyim. En azından insanların bir şeyi olsun, güveni olsun bizim açımızdan. Bakın görmüş olduğunuz gibi <laughs> 0.5 6 %100 beklenen bir maçta. Yani 11 oran vermişler 0.6'ya ve görmüş o 1.88 nerede, 1.14 nerede, 1.14 iddia da çok ve çok önemlidir arkadaşlar. Şimdi şunu da söylemiş olayım. Hep kazananları mı göstereceğiz? Tabii ki kaybedenleri de göstermemiz lazım. Bakın görmüş olduğunuz gibi kaybedenler de muhakkak aralarda mevcut olacak. Yani olmama şansı var mı? Kesinlikle ve kesinlikle yok arkadaşlar. Bu gerçi ülke maçıymış. Yani olmama şansı kesinlikle yok. Tabii ki %99 değil. Yani %1 bile şansınız olsa kaybetme şansınız, bunu aklınıza iyicene devşirin arkadaşlar. Böyle bir durum yok. Kesinlikle %100 diyen arkadaşlar varsa da bunu unut. Mesela Galatasaray Konya. Ya kardeşim bu maçta şimdi Konya ve Galatasaray maçında şöyle bir göstereyim hatta oranları. Şöyle bir göstereyim. Yani sizce bu maç 1.5 üstü olma şansı yok muydu? Vardı. Yani %99 vardı ama bir şansı vardı. Onu da olmamış oldu. Yani iddiada tamamıyla şans meselesi. O yüzden de size Martingale sistemini hatırlatıyorum arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Martingale sistemini sizlere hatırlatıyorum. Görmüş olduğunuz 4.40. Yani genel itibariyle %80, %90 ben size böyle bahisler bulurum arkadaşlar. Tutmama şansı zayıf bahisleri bulurum. Yani %90 sizin şansınız var arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Bakın bunda da aynı şekilde kaybedenleri gördüm. Yani kaybedenleri de gösteriyorum ki insanların içerisinde herhangi bir şekilde sorun yaşamayın. Ya demeyin ki ya bu çocuk %100 demişti bak geçen böyle oldu, şöyle oldu, böyle oldu, cart oldu, curt oldu. Yani kesinlikle ve kesinlikle ben taktiğime güveniyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.